Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte buradaki yumurtayı açacağız.
Bence o binan yapacağız.
Bir de bunun içinden böyle
Hadi lan dersi.
Bence insan çıkacak. Bize bir kere insan çıkmıştı çünkü. Açıyoruz. Bunu kendim yaptım. Dur ben açacağım, ben açacağım. Enes ya, bunun içinden konfetiler çıkıyormuş ya. Yere dökülmesin. Tut kamerayı. Kamerayı tut, kamerayı. Hayır öyle değil Enes. Tamam. 3, 2, 1 açıyorum. <coughs> Ay, açılmadı. Bunu göstermeyeceğim. Bazılarınız gördü ama olsun. Tamam.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
İlk önce şurada böyle bir tane, yani 2-3 tane işte.
Eğlendi.
2-3 tane Enes. 2-3 Enes yapma. 2-3 tane şey var.
Eğlendi. Enes.
Enes. Böyle püsküller var işte. Burada da bir tane tablet var. Ve beklenen an geldi.
Ben bir şey yapmadım ki.
Tamam. Beklenen an. İşte çok tatlı. Böyle buraya yapışıyor. <laughs> Enes'in olsun o. İşte böyle tabletiyle görelim bir de.
Baba.
Ay, tabletiyle görelim. Ay, yanlış. Evet. Tabletime bakmak çok eğlenceli.
İyi
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ku ku ku.
Bye bye.